3, 2, 1.
Yüce Atamızın sözüyle bu anı başlatmak istiyorum. İstikbal göklerdedir.
Yeni yılın ilk gününde Filistin'e destek yürüyüşü düzenlenecek.
Gerizekalı manyak, yolda gidiyorum bana patlatıyor. Müslümansan niye vuruyorsun?
Fatih Altaylı sosyal medyadan eline sağlık dedi. Bu paylaşım için iki ayrı soruşturma başlatıldı.
İmamın Mustafa Kemal Atatürk için dua etmesine tepki gösteren yayınladığı videoda Atatürk'e hakaret ettiği için tutuklanan Ahmet Bostancı tahliye edildi. Duruşma sonrası toplanan grup yaşasın şeriat sloganları attı.
Şeriat gelecek! Kahrolsun Cumhuriyet!
Sarıyer'deki Santa Maria Kilisesi'nde pazar ayini sırasında bir silahlı saldırı gerçekleşti.
Ayasofya Camisi'nin galeri katı ziyarete açıldı.
Yabancı turistlerin giriş ücreti 25 euro oldu.
Dolar 11'lerden geldi 30 liraya. 30-35 lira olacak diyenlere de yaptılar.
Hafize Gaye Merkez Bankası Başkanı. İstifa.
Şahap gider, Hafize gelir. Hafize gider, Fatih gelir. Hepsinin sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan.
En düşük emekli maaşının 10 bin liraya yükseltilmesini öngören madde kabul edilmiş.
Sevindim işte. Hayat beleş emekliye.
Allah bereket versin, ne diyeceğim.
Mart'ın başında falan bir 5 puan daha vereceklerini tahmin ediyorum.
Türkiye, İsveç'in NATO üyeliğine onay verdi.
Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Muhammed Hasan Şeyh Mahmud'un aldığı ceza belli oldu.
27.300 lira para cezasına çevrildi.
Antalya'da sahile vuran cesetlerin gizemi çözüldü.
Tüm şüpheler 11 Aralık günü Lübnan-Suriye arasında 90 kişiyi taşıyan mülteci teknesine yöneldi.
Güney Afrika'nın İsrail aleyhinde Uluslararası Adalet Divanı'na yaptığı başvuru üzerine.
İsrail Dışişleri Bakanlığı hukuk müşaviri bütün iddiaları yalanladı.
Vakit tamam İstanbul!
Yeniden İstanbul!
Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum.
Şimdi İstanbul.
Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Buğra Kavuncu. Gel bakalım. Hadi bakalım. Yok, sen sonra konuşma yapacaksın. Konuşabilirsin.
Bir Ankara sevdalısı görüyorum. Kahraman Türk polisini görüyorum.
Önümüzdeki hafta içinde bir arkadaşımızı atayacağız.
Namı diğer Komünist Başkan. Hoş geldiniz.
Büyükşehir Belediyesi adaylık beyanımın bir başvuruya dönüşmemesi konusunda da ortak görüş birliğine varmış bulunmaktayız.
İstanbul'un riskli konut sorununu nasıl bir takvimle çözmeyi vaat ediyorsunuz?
Yapmış olduğunuz işler sizin referansınız.
Kendi ellerimizle, birliğimizle yaparız biz bunu.
Üç gün bizi terk ettiniz ölüme. Üç gün bizi terk ettiniz.
Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Gökhan Zan'ı davet ediyorum.
Yalnız bırakan ya da bu felakette sorumluluğu bulunan iktidara ve muhalefete karşı adayım.
12 sene aradan sonra ilk kez Mısır'a giden Cumhurbaşkanı'nın o ziyaretinde tarihi anlar kayıtlara geçti.
Eşlere, sevgililere günleri kutlu olsun. Herkes sevdiğine koşturuyor. Tayyip Bey de bugün Mısır'da Sisi'ye koşturmuş.
Hiçbir şey değişmiyor. Bunun içindeki suyu.
İçeriklerimize değişmediği gibi senin içtiğin suyu.
Adalet Sarayı'nın hemen girişinde polis noktasına silahlı saldırı düzenlendi.
Taksiye aldığı bir kişi tarafından öldürüldü.
Ramazan Hoca. Ulu Cami'de yaptığı konuşmalar sosyal medyada yayınlanınca tanındı. Fatih'teki iş yerinde uğradığı bıçaklı saldırıda hayatını kaybetti.
Sevgiyle, dostlukla, iyi niyetlerle anıyorum. Hoşça kalın.
Rus muhalif lider Alexei Navalny hayatını kaybetti.
İlham Aliyev oyların %90'dan fazlasını alarak rekora imza attı ve 5. kez Cumhurbaşkanı seçildi.
Bu seçim son seçim. Bu bir final.
Ayrılamazsın, yalnız bırakamazsın.
Akşam bir rüya görüyor. Sabah o rüyaya inanıp onun peşinden koşuyor.
Kimden geliyor davet? Sayın Ergun Turan'dan. Tarafıma davet yenilenirse ben bu hattın açılışına gene gideceğim.
İstanbul'da bulunan bu zat nasıl olduysa bir yanlışlık oldu. Bu görevi aldı. Lan Allah'tan korkun 3,5 sene. Lan 3 ayını bizden siz çaldınız. 8 kilometre metro yaptın. Bak buradan bir daha sayıyorum. Bak 8'i bilirsin. Bak 1.
Ben ona acemi aday diyorum. Kusura bakmasın.
Sayma görüntüleriyle ilgili 22 kişi hakkında savcı hapis cezası istedi.
Desteleri gördünüz değil mi? Demetleri gördünüz. Dolarları. 2.
Buradan ahlak çıkmaz. Buradan abidik gubidik çıkar.
17 yaşındaki ehliyetsiz Timur Cihan Timur da yol kenarında bekleyen gruba çarparak Oğuz Murat Ace'nin ölümüne sebep olmuştu. Anne Eylem Tok oğlunu önce Mısır'a, oradan da Amerika'ya kaçırmıştı.
Keloğlan'ın savcılık tutuklanmasını talep etti. Ancak mahkeme
tutuksuz sanığın serbest bırakılmasına hükmetti.
Millet o imzayı Cumhurbaşkanlığına attıracak kardeşim.
3.
Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu?
İmam Kurum. Miroğlu. Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu. Atkavma.
İmam Hatipoğlu.
4.
Mansur Yavaş da CHP Genel Merkezi'nin ev kölesi oldu.
Ağlayanımı açıkladım. Her şeyimiz açık.
Diyor ki Turgut Altınok, o kadar çalışmış çalışmış bir şey almamış. Ne kaldıysa babadan kalmış.
22 tane arsa, 11 tane konut. Burada 67 konut olacak.
Yoksa emekliler bu ülkede maaş alamazdı. Bak sana söyleyeyim.
5, 6, 7.
780.
8. 8 tane.
31 Mart yerel seçimlerinde
1977'den bu yana ilk kez Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu.
Kentimizi hep birlikte yönetmeye hazır mıyız?
81 ilde 11 şehri kadınlar yönetecek.
Sizin iradenizi bu akbabalara yedirmeyeceğiz dedik.
And the Oscar goes to Christopher Nolan, Oppenheimer.
Right now, we stand here as men who refute their Jewishness and the Holocaust being hijacked by an occupation which has led to conflict for so many innocent people.
I see pain, anxiety, and unrest across campus.
Ben devletin verilerini paylaşıyorum. Devletin istatistiklerini sunuyorum.
İsrail'in Şam'daki İran konsolosluk binasını vurması sonrası İran yüzlerce insansız hava aracıyla İsrail'e saldırı düzenledi.
İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin o helikopter kazasında yaşamını yitirdiği açıklandı.
İsrail aylardır kara harekatı beklenen Refah'a dün tanklarla girdi.
Birlikte mücadele ettikçe kötülük gerilemeye, mahkum olmaya devam edecek.
AK Parti grubu teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir.
İYİ Parti'nin yeni genel başkanı Müsavat Dervişoğlu oldu.
Göz boşluklarımı görüyorlar falan şimdi. Ondan saç tıraşı oluyoruz. Arkadaş wax sürmüş. Botoks motoks ne işimiz var yani?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2016'dan sonra ilk kez CHP Genel Başkanı ile görüştü.
Erdoğan CHP Genel Merkezi'nde 18 yıl aradan sonra
Türkiye'ye birincilik getiren şarkısını yeniden sahnede söyledi.
Ateşe düştüm.
Buna böyle haber yapamazsınız. Kendinize gelin. Özür dilerim. Bu arada günaydın.
Filenin sultanlarının tarifeli uçakla Amerika'ya uçması tartışma yarattı.
2 yıl üst üste Fenerbahçe. Yani ben bu analizi yaptım.
Bunları hak edecek ne yaptım?
Gözaltına alındı. Savcılık halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçlamasıyla soruşturma başlatmıştı.
Ve okuldan atılan öğrenci okul müdürünü vurmuştu. Müdür kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Emre Akman 20 yaşında okumak için gittiği Balıkesir'de canice öldürüldü.
Dış ses böyle kalsın.
Yanlış hiçbir şey yapmadık. Ben masumum.
Kararın ardından ilk sözleri bunlar oldu.
The hashtag Brat Summer trend has taken social media by a storm.
Gel bir öpüşelim de herkes Gel.
Başkanım.
Habertürk TV ekranlarına neyse çok teşekkür ediyoruz ikinize de. Biz de bu şekilde.
Şeriat tartışmalarıyla Türkiye'nin gündemine oturan 30 yaşındaki YouTuber Diamond Tema tehdit üstüne tehdit alıyor.
52 derece.
Ben bugün gördüm.
Binden fazla hacı adı ayı hayatını kaybetti.
Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde başlayan anız yangını Diyarbakır'da 3, Mardin'de ise 2 kişi hayatını kaybetti.
Suriyeli bir göçmenin 5 yaşındaki bir çocuğa taciz ettiği haberi ilçeyi ayağa kaldırmıştı. Bazı araçlar ters çevrildi, iş yerleri ateşe verildi, toplandı kalabalık, bir linç girişiminde bulundu.
Devlet gereğini sonuna kadar yapacak. Dortmund'dan, tarihi Westfalen'den merhabalar. A Milli Futbol.
Takımın 2-1'lik Avusturya zaferinde Merih Demiral'a UEFA tarafından açılan soruşturmaya Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da tepki geldi.
Ve İngiltere bir kez daha finalin kaybedeni oldu.
Bonsoir, bienvenue à Paris.
Bronze medalists. Bronz madalya bizim. Büyük gurur yaşattılar.
Keris karşısında kazanmayı başarıyor temsilcimiz. Biliyoruz son 16 turun.
Ay yıldızlı voleybolcularımız
yarı finaldeyiz.
Fenomene dönüşen Yusuf Dikeç'in hayranları sınır tanımıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin olimpiyatların yapıldığı Paris'te bina kiralayıp parti düzenlemesi gündemde. Fiyat içinde 249 bin euro ödedik denildi.
Microsoft bulut hizmetlerinde kesinti yaşandığını açıkladı.
Bizim meteor tanımımıza uymayan bir şey bu. Bence bu bir uzay çöpü. Yani,
Instagram'a erişim sağlanamadığı bilgisini verelim.
Filistinli şehitlerin fotoğraflarına bile tahammül edemeyip bunu da özgürlük olarak pazarlayan bir dijital faşizmle karşı karşıyayız.
15 milyondan fazla kullanıcısı olduğu belirtilen Roblox'a erişim engeli geldi.
Kimse kusura bakmasın ama özgürlükleri savunmak böyle olmaz.
Yıkılan Furkan Apartmanı'nda 19 yaşındaki oğlumu kaybettim. Mahkeme heyeti 3 sanığa beraat kararı verdi.
Eski Kızılay Başkanı Kerem Kınık'ın kızının kullandığı araçla bir motosiklet kazaya karıştı.
Bugün konuşmamı Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanı olarak değil, Doktor Fahrettin Koca olarak yapacağım.
Borçlarının hatırlatılması ciddi manada tedirgin etti. Öyle ki dengeleri bozuldu. Motor su kaynattı.
Ellerinden aldığımız bütün belediyeler en az son 5 yıl hiç borç ödememişler.
Bahçeli'nin önünde eğilen ve elini öpen Polis Özel Harekat Daire Başkanı Süleyman Karadeniz.
İran halkı da yeni Cumhurbaşkanını seçti. Mesut Pezeşkiyan sandıktan zaferle ayrıldı.
Bunlar son görüntüleri oldu. Daha önce iki suikast girişiminden kurtulan Haniye bu kez kurtulamadı.
Fransa'nın seçim sonuçlarına bakalım. Sol ittifak ilk sıraya yerleşti.
Take a look at what happened.
ABD Başkanı Joe Biden 5 Kasım'da düzenlenecek seçimler için adaylıktan çekildiğini duyurdu.
Hayata teşekkür ediyorum bana bütün verdikleri için.
Kenan Işık vefat ettiği açıklandı.
Biraz vicdanı olan, aklı başında herkes feryat ediyor günlerdir.
Onların toplu katliamına zemin hazırlayan bir yasa nasıl bu kadar çok rahat görüşülür?
En büyük sorumluluk iktidardadır. Denetim yapmadığı için.
Geçtiğimiz 20 yılda 200 barınak açmaktan aciz bir saray rejimi önümüzdeki 4 yılda 4000 adet barınak açacakmış.
Oylamaya 594 milletvekilinin 500'ü katıldı. Katliam yasası 224'e karşı 275 oyla kabul edildi.
Türkiye'nin gözü Diyarbakır'da.
21 Ağustos'ta Diyarbakır'da Tavşantepe mahallesinde kaybolan
2 gündür kayıp olan bir çocuğumuz var. 8 yaşındaki Narin Güran. Hala arama çalışmaları devam ediyor.
8 yaşındaki Narin Güran'dan tüm Türkiye'yi kahreden haber geldi. Küçük Narin kaybolduktan 19 gün sonra köyünün 1,5 kilometre uzağındaki Eğer Tutmaz Deresi'nde bulundu.
Ağzının kapatılarak, boğazının sıkılarak, baskı yapılarak maalesef öldürüldüğünü gördük raporda.
Yüzünde maske ve üzerinde hücum yeleği vardı. Çay bahçesinde oturan 5 kişiyi bıçakladı.
Meclis AYM'nin Can Atalay hakkında verdiği kararı görüşmek üzere olağanüstü toplanmıştı.
Bu kılıçları kime çekiyorsun?
O teğmenlerle ilgili gerekenin yapılacağını söyledi.
Selam Sayın Bakanım.
Onun sucuk yememiş olmasının ortaya çıkmış olması ve onun bunu iletişimini yapıyor olması da toplumun bilgi edinmesi açısından önemlidir.
Polonez işçileri sendikalı oldukları için işten çıkarıldılar.
Breaking news here that Hassan Nasrallah, head of Hezbollah, has been killed.
Yahya Sinvar'ın İsrail ordusunun Refah'ta düzenlediği operasyonla katledildiği bilgisi.
Uluslararası Dayanışma Hareketi Eygi'nin İsrailli keskin nişancı tarafından kasıtlı hedef alınarak öldürüldüğünü bildirdi.
The Emmy Award goes to It's Bisan from Gaza and I'm still alive.
And ways to achieve $15 billion worth of annual trade.
To Austria now, where for the first time since the Second World War, a far-right party has come top in the country's general election.
AfD partisinin gücünü bütün eyaletlerde ya da federal çapta arttırarak Almanya'nın ikinci partisi durumunda.
Kendisine uyuşturucu verilerek 50 yıl boyunca eşi ve başka erkeklerin istismarına uğradığı gerekçesiyle dava açan 71 yaşındaki kadın Gisèle Pelicot davayı kazandı. Eşini uyuşturarak istismar edilmesini teşvik eden Dominique Pelicot her şeyi itiraf etti. Ben de bu salondaki diğer erkekler gibi tecavüzcüyüm dedi.
All right,
We are getting some breaking news right now. ABC News has just confirmed that Sean Diddy Combs was arrested tonight in New York City.
Aradan 10 yıl geçtikten sonra Cem Garipoğlu'nun mezarı yeniden açıldı.
19 yaşındaki iki kadın yarım saat arayla arkadaşları olduğu iddia edilen yine 19 yaşındaki bir erkek tarafından öldürüldü.
Rojin Kabaiş'in cansız bedeninin ekipler tarafından bulunduğu duyuruldu.
Cinayet işliyorsunuz. Bu hayvanların
Ya Allah belanızı versin ya.
Kadınlara değil, katillere barikat.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyon adı altında biz buna konser diyelim. Ayırmış olduğu bütçe 5 milyar 60 milyon 624 bin TL.
Efendim son zamanların modası Dubai çikolatası. Sosyal medya akımlarıyla da birlikte herkesin iştahı kabardı ve
Tarım ve Orman Bakanlığı yemeklerinde domuz eti çıkan firmanın Köfteci Yusuf olduğunu duyurdu.
Hayır, böyle bir şey asla olmaz, asla olmadı.
Enflasyon ne kadar olmuş? 48.58 olmuş.
Kredi kartlarından 750 lira ücret alınmasına ilişkin bir madde yer alıyordu. Maddenin çıkartılacağını ifade ettiler.
Merkez Bankası bence çok müthiş bir yine iletişim başarısına imza attı.
Terörist başı buyursun, terörün bittiğini tek taraflı ilan etsin. Gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun.
Ekranlarınıza da son dakika bilgisi olarak yansıyor. TUSAŞ'ta silah sesleri duyuldu.
Türkiye güne çarpıcı bir operasyon haberiyle.
Şafak vakti operasyon düzenlendi.
Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer evine yapılan baskınla gözaltına alındı.
Hani ön yargısız bir kucaklaşma teklif ediyordunuz?
Sosyal medya platformu vardı Discord. Mahkeme kararıyla erişim engeli getirildi.
Türkiye'nin konuştuğu Yeni Doğan çetesi.
Resim çektireceksin, sayfanda yayınlayacaksın. Sana Allah'ın bir kulu dokunamaz.
17 milyarlık miras kavgası büyüyor.
İlk defa geldim abi o yüzden.
Amerika'nın Pensilvanya eyaletinde bir çiftlikte yaşayan Fethullah Gülen, St. Luke Hastanesi'nde hayatını kaybetti.
Oyuncu Vural Çelik'e veda vaktiydi bugün.
Tomris abla kelimelerle anlamsızlaşıyor onu tanımlama. Bir hikaye anlatıcısı aramızdan ayrıldı.
Royal Swedish Academy of Sciences has decided to award Sveriges Riksbanks Prize in Economic Sciences to Daron Acemoglu.
Hurricane Milton also spawning 126 tornado warnings across.
Power lines have been wiped out.
Sand dunes were flooded.
İş, aş, çok kazanç, az vergi ve sınırları göçmenlere kapamayı vaat eden Donald Trump rakibine süper fark attı.
İsrail'le ticareti protesto eden 9 kişi gözaltına alındıktan sonra tutuklama talebiyle adliyeye sevk edilmişti.
Tutuklanan 9 kişiye kötü muamele uygulandığı iddia edildi.
Başörtüsünün kesildiğini gördüler.
Çanakkale'liler ranta kurban gidecek 1 milyon ağaç için ayaklandı.
Ve Türkiye güne kayyum haberleriyle uyandı. İçişleri Bakanlığı DEM Parti yönetimindeki Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne, Batman Belediyesi'ne ve Şanlıurfa'nın Halfeti Belediyesi'ne kayyum atadığını açıkladı.
DEM Partili Tunceli Belediye Başkanı Cevdet Konak'la CHP'li Ovacık Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül terör örgütü üyeliği suçundan görevden uzaklaştırıldı.
Ardahan'da bir muhtarlığa kayyum atandı.
Size yöneltilen suçlama nedir?
Terör örgütü propagandası yapmakta. O da Facebook sayfasındaki benim beğenilerimden yapıyorlar.
Sosyal medyada paylaştığı bir türkü de soruldu.
Dağdan düze uzar gider yolları.
Müzik dünyası bugün beklenmedik bir haberle sarsıldı.
Love, laugh, live and give. That's what it's about.
Muazzez İlmiye Çığ 110 yaşında hayatını kaybetti.
Ölmeyeceğiz değil mi?
Topluma gene de kötü örnek oldum. O yüzden çok üzgünüm.
Metal Erbil ve şarkıcı Serdar Ortaç yasa dışı bahsi teşvik suçlamasıyla mahkemeye sevk edildi.
Hakkında yanıltıcı bilgiyi alenen yayma ve yargı organlarını alenen aşağılama suçlarından soruşturma başlatılmıştı.
Edildi. Evet, öyle gözüküyor.
Ben evrensel laiklikten yanayım. Kendi icat ettiğim bir laiklik kavramını bana dayatıyorsun.
Gel 150 tane kreşi kapat bakalım. Cesaretin varsa bekliyorum.
Türkçe okuduğunu anlama konusunda özürlü bir arkadaş.
Pat diye profesör, pat diye rektör oldu. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Yani bari konuşurken utanın.
Gerekli açıklamalarımızı yaptık. 2024'e kadar eski makam aracımı kullandığım bir Audi'yi Diyanet İşleri Başkanı'na çok gördüler.
Sigara içiyorsanız o yıllık size maliyeti 27 bin. Bir yıl içmeyip bugünkü getiriler üzerinden bankasına koyarsanız, bilmiyorum herhalde daha yüksek verir de biz %40'tan hesapladık.
En iyi komedi dizisi Prens.
Sen tecrübelisin, ben ilk defa yapıyorum. Çok
Vallahi ben az önce atlattım.
Bülent Ersoy.
Oğlan da şaşırdı.
Fuat Sarı karşıladı ve ekibiyle birlikte masaya oturdu, sipariş verdi.
Vedat Milor'u görünce mutlu olduk ister istemez yani.
Ben maymun değilim burada oynayan. Tamam, hayır. Estağfurullah.
Böyle bir şey olur mu?
Sayın Bakan, kendilerini bu konuda çok daha kararlı bir şekilde silkelemende fayda var.
Silkeleyin belediyeleri. Hadi gel de silkele o zaman.
Halk ve muhalefet demokrasiye darbeye direndi. Kuşatma altındaki parlamentoda sıkı yönetim kararı geçersiz sayıldı. Kararlı direniş sonrası asker ve polis geri çekilmek zorunda kaldı.
Suriye'de El-Kaide bağlantılı Heyet Tahrir Eşşam örgütünün başını çektiği muhalif gruplar rejim güçlerine karşı büyük bir operasyon başlattı.
Ama humus hedef tabii Şam.
Kent Şam'da düştü. 53 yıllık saltanat 12 günde bitti.
Yeraltı zindanlarında onlarca yıldır gün ışığı görmemiş insanlar ortaya çıktı ve kendilerine ulaşılamıyorlar.
Teşekkür ederim.
Mı kaymakamlıktan izini? He? Lan bu memlekette bu kadar şehit varken size hayırdır?
Rusya'nın arabulucu burası adeta bir
gürültülü bir ortam ama açıkçası sesinizi duymakta da biraz zorlandım, kusura bakmayın.
Türkiye'de de sınır kapılarında yoğunluk yaşanmaya başladı.
IŞİD yapısı, yani TSK, SMO.
Polis eşliğinde Özlem Gürses'in elinde kelepçeyle, ki şu anda kameralara gösterdi elindeki kelepçe.
Sabah saatlerinde gözaltına alındı. Ardından da adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Suriye'nin Kürt bölgesine düzenlenen bir SİHA saldırısında iki gazeteci öldürüldü. Nazım Daştan ve Cihan Bilgin.
Bunlar hangi gazeteciler cemiyetine üyeler?
46'şar kez ağırlaştırılmış müebbet alan IŞİD'çiler.
Tahliye edilen söz konusu 6 sanık 8 yıldır tutuklu olup saldırının faili değillerdi.
Gezi Parkı tutuklusu Tayfun Kahraman'a hastaneye sevkinde kötü muamele yapıldı ve fenalaştı.
İş bırakma süresi 5 güne çıktı. Yeni yönetmeliğin değişmesini isteyen aile hekimleri seslerini duyurmak için İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün önünde toplandı.
Eğitim bandında bulunan 11 kardeşimiz maalesef hayatlarını kaybetti.
Asgari net ücreti 22.104 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz.
Yeni yıl ruhunu kampüse taşımak için çam ağacını süslemek istedi. Tekbirlerle gelen bir grup dini gerekçelerle süslemelere engel olmaya çalıştı.
Milli Eğitim Bakanlığı bu yılda okullarda yılbaşı etkinliği yasakladı ve bunun için resmi ve özel okullara birer yazı gönderdi.
Milli İrade platformu altında yüzlerce sivil toplum kuruluşu 1 Ocak 2025 tarihinde
yeni yıla girilemez diyoruz. Dünya dursun, dünya duysun diyoruz.